Merhaba, biz Intersection Helidia. Bugün daha önceden çekmiş olduğumuz Birbirimizi Ne Kadar İyi Tanıyoruz videosunun ikinci partını diğer takım arkadaşlarımızla çekiyoruz. Ben Sidelia.
Ben Barkın.
Ben Ebrar.
Ben Gökalp.
Ben Sena.
Ee, aslında bu videoda Gül'ün sunuculuk yapacaktı ama şu an Türkiye Satranç Turnuvası'nda bizi gururlandırıyor. O yüzden ben buradayım. Tamam o zaman başlayalım. Ben kısaca e, kurallardan ve biraz şey yarışmamızdan bahsedeyim. 10 tane sorumuz var. Her soruya cevap vermek için 15 saniyeniz var. Ayrıca önünüzde gördüğünüz telefonlar sizin jokerleriniz. Bu telefonları kullanarak diğer takım arkadaşlarınızı arayabilirsiniz ama sadece iki defa kullanma hakkınız var. O zaman ben ilk soruyla başlıyorum. Sena'nın ördeğinin adı nedir?
Herkes yazdıysa direkt cevaplara bakalım.
Bir dakika süslemem bitmedi. Tamam.
Tamamdır. Herkes göstersin.
Burada resmini de çizdim.
Gökalp dışında herkes doğru bilmiş.
Nasıl ya?
Lan şapşikti.
Hayır şükür.
O öldü.
Aa, inanmıyorum. Nasıl bilersin?
Gökalp.
Nasıl ya?
O öldü.
Gökalp Gökalp.
Ama bak şapşiyi de çizdim. Bak burada bak tekmeliyor şipşa. Şipşa tekmelediği için mi öldürmüş? Yemeğini mi çalıyordu?
Hayır.
Öyle bir şey vardı. Evet evet.
Sena
Şapşik şipşan yemeğini çalıyordu. Böyle şipşak kilo falan vermişti. Güzel anılar, güzel anılar.
Tamam.
Evet. Hayır arkasını kullanacağız.
Sena'nın normalde iki tane ördeği vardı ama Şapşik e, kısa bir zaman önce öldü.
Aa, Allah Allah rahmet eylesin şapşik.
Evet. Ya gülüme bakmayın özür dilerim.
Toprağı cennet olsun.
Tamam.
Toprağı bol olsun.
Kötüsünüz.
Tamamdır. O zaman ikinci soruya geçelim.
Tamam.
Barkın'ın en sevdiği tatlı nedir?
Aha.
Ne?
Ne?
Çok kolay.
Hatırlatayım iki tane joker hakkınız var.
Bir şey diyeceğim ben sev...
O kedi, aa kedi girdi.
Bir dakika kimi arayacağım ki?
İstediğinizi arayabilirsiniz.
Ben kullanabilir miyim?
Evet Gökalp kimi aramak istiyorsun?
Anneciğim soruyu bildim. Yaşasın.
Gökalp, Joker'i sadece takım arkadaşlarımız için kullanabiliyoruz.
Şakaydı.
Tekrardan
Ama
Bir dakika kim
bir
sen,
bilir ki bunu?
hatırlatayım.
ama sen
Hı?
Melek bilir mi?
çok kopya çekiyorsun. Ama sen...
Bilmem Melih'i aramak istiyorsan arayabiliriz.
Tamam ben Melek'i aramak istiyorum.
Tamam Melih'i arayalım.
Melek bilecek mi ki acaba?
Ya of. Neyse hadi
Bilir bilir bilir,
Bu
şansımızı.
Melek bilir.
arada süre bitti. Haberiniz olsun. Herkes yazdı mı cevapları?
Yazdık.
Tamam ben.
Kalp çizebiliyor muyum kenarına şimdi?
Aa dur.
Sile çizebilirsin.
Bence de bu arada. Paşa süslemeler.
Evet. Hani kalpe en alakasız tatlı, aşk kokuşuluk en uzak tatlı.
Aynen öyle abi.
Şimdi bir saniye ben Melek Naz'ı arıyorum.
Kapı çizdim.
Şerbetli unlu, aşk kalp koyacağın tatlı trileçedir abi.
Kalp.
Pembe tatlılar, pasta falan da var.
Ama kalplerim çok tatlı olmamış mı?
Hayır olmamış. Kemal Paşa'ma yakışmaz.
Ya niye söyledin?
Aa.
Hayır söylemedim.
Neyse ben Meleğin dediğini yazacağım zaten.
Şimdi şey video çekiyoruz ve Sena Joker hakkını kullanmak istedi, seni aramak istedi. Şimdi telefonu ona veriyorum.
Aa.
Hoparlörü al ya direkt.
Melek merhaba.
Merhaba.
Ee, şimdi şöyle, ay bir dakika saniye var neyse. Barkın'ın en sevdiği tatlı ne biliyor musun?
Aa, Barkın en sevdiği tatlı. Bilmiyorum. İçecek olsa artık giderdim.
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Taklaya geldi.
Taklaya geldim.
Ama ben sana nasıl diyeyim sana?
Tamam diğer kızlar biliyormuş sen bilirsin diye düşündüm. Neyse hadi bay bay.
Görüşürüz. Şu an aklıma gelmedi.
Bak ne kadar iyi bir arkadaşım.
Tamam hadi bay bay sağ ol.
Tamam.
Kopya çekti.
İnanmıyorum.
Kopya çektin lan.
Benim arkadaşım şurada.
Bilmiyorum.
O zaman herkes cevaplarını göstersin.
Kapat bunu kapat gör.
Ya ben öğrendim ne olduğunu da yazmayacağım.
Kemal Paşa kardeşim.
Kemal Paşa.
Atamı da nasıl seviyor? Ata sevgisi. Yaşasın Atatürk.
Bol bol şerbetli seviyorum.
Evet. Sena dışında bu sefer herkes bildi.
Kolesterol master ya.
Ee,
O zaman üçüncü soruyla devam edelim. Yiğit'in en sevdiği müzik türü nedir?
Çok ez kolay.
Bir dakika ya her şeyi dinliyor ki.
vay.
Hı.
En çok dinlediğini düşün
Kolay bu arada.
Ama her şeyi dinliyor.
Sena.
Son zamanlar dinlediğini yazalım ya.
İyi tamam peki.
FRL'de açtığım müzikleri düşünün. <laughs> Bayağı kolaydı.
Herkes yazdıysa direkt cevapları gösterebiliriz.
Tamam, göstereyim mi?
Tamam gösterin. Herkes doğru bildi.
Yeah.
İyi.
Kısaca o zaman e, sıralamayı söyleyelim. E, Barkın ve Ebrar şu an birinciliği paylaşıyor. Gökalp ve Sena da sonunculuğu paylaşıyor.
Bak kameraya ünlü oluyoruz.
Tamamdır. O zaman devam edelim. Bengisu'nun en sevdiği dizi nedir?
Ben telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum. Bengisu'yu aramak istiyorum. Kendisine soracağım.
Tamamdır.
İki tane hakkımız vardı değil mi?
Evet.
Hı.
İyi tamam.
Bir de babamı arayacağım.
Merhaba Bengisu. Şimdi biz videonun ikinci kısmını çekiyorduk ve Ebrar sana soru sormak istedi. Telefonu Ebrar'a veriyorum.
Bengisu merhaba. Şimdi sana bir sorum var. En sevdiğin dizi ne?
Benim e, How I Met Your Mother.
Evet. Tamam. Teşekkürler.
Rica ederim. Bay bay.
Ben bayağı yemişim ya.
Köylerin gitleri.
Tamamdır. Ebrar cevabını yazdığından kaldır. Diğer cevaplara bakalım.
Ben bayağı yemişim ya. H M Y M.
Evet. Gökalp dışında herkes doğru bildi.
Kasketim düştü. Çok üzgün.
Tamamdır. Beşinci sorumuz. Gül'ün satrançta en sevdiği açılış nedir?
Ha biliyorum ki.
E Ben bir şey... Bence bir dakika ne bileyim ben.
Ben biliyorum yapacağını düşünüyorum.
Aa.
Bu gayet zor bir soruydu. O yüzden bilmemeniz normal.
Evet o yüzden bakmazsanız arkadaşlar sevinirim.
Gül'ünü arayabiliyor muyum?
Gül'ü arayacağım. Ben arayacağım Gül'ü.
Ee, Gül'ün şu an satranç turnuvasında olduğu için arayamayız.
Gülün şu an maçta arkadaşlar maalesef.
Şu an kendisi maçta.
Meleği arasak.
O, o açılışı yapmak demek
Ben Barkın'ı aramak istiyorum.
Ben Sideli'yi aramak istiyorum.
Aslında Efe bilir lan.
Bilmez.
Efe mi?
Efe bilmez.
Eyüp Efe'nin şey.
Melek Melek bilir mi?
Yok Efe yok.
Bu açılışı oynamıyor zaten genellikle <laughs> ama SF değil bu.
Tamam. Ben şahsen Gül'ün satrancı hakkında bildiğim çok nadir şeylerden bir şey yazacağım. Çünkü ben satranç konusunda hiçbir şey bilmiyorum. Ama bu açılış olduğunda hiç zannetmiyorum. Boş kalmasın diye yazıyorum şu an.
Ben direkt bilmiyorum. Tek bildiğim şey e, bir tane internet sitesinden satranç oynadı. O yüzden boş yapmayayım bari satranç yazayım. En azından dolu gözüküyor.
Şimdi ben de bir şey yazıyorum ama bu olduğundan hiç emin değilim. Ama sanki böyle bir şeydi.
Tamam hadi bakalım cevaplara.
Ben Gül'ün hep satranç oynadığından biliyorum o yüzden.
Ben İtalyan açılışı dedim.
Altta not bıraktım.
Ben satranç işi yazdım arkadaşlar.
Ben Gökalp'in cevabını çok sevdim.
Bir şey diyeceğim. Sat İtalyan mıydı?
Yok.
Hayır, Viyana'ydı.
Aksini iddia edilmez.
Viyana.
Aa.
Sadece Barkın doğru bildi. Barkın tebrik ediyorum.
Bence yaklaşmışım.
Ben ne olduğunu bile bilmiyorum.
Bence yaklaşmışım.
Ben satranç bilmiyorum.
Tamam devam edelim.
Tamam, devam ediyoruz. Gökalp soru senin hakkında. Gökalp'in abisi nerede okuyor?
Hayır.
Aa!
Bir dakika. Ben bunu biliyorum sanırım.
Bir dakika bir dakika ben bunu unuttum. Dur.
Bir şey diyeceğim. Ne okuyor değil değil mi?
Hatırlatıyorum hala Gökalp'in nerede okuyor? Nerede?
Nerede ama tam ismiyle, tam ismiyle.
Oha tam ismiyle mi? İl, ili söylesek olur mu?
Tam ismiyle abi.
İli söyleyeceksiniz
Tam ismiyle abi.
Kardeşim benim be.
tabii ki de.
Tam ismiyle abi.
Ebrar il söylesen yeter. Zaten ili merak
Tamam.
Ya.
Ama iyi söyleyelim.
ediyoruz.
Tamam tamam. Ama ne o zaman iyi söyleyeceksen bari ne okuduğunu da söyle.
Hayır hayır hayır.
Tamam.
Sadece ili Ebrar.
Hayır ama üniversitenin ismi il alt artı ne okudu zaten.
Gökalp'in abisinin bulunmasını istemiyoruz. O yüzden sadece ili yazacağız Barkın.
Ya ben söyleyebilirim abime kendisini seviyorum buradan. Selam olsun. Anneme selam, babama selam, ağame selam, dedeme selam, amcama selam, bütün
Merhaba, merhaba Gök.
Ben de selam, ben de selam
sülaleme selam.
Abinin ismi Göktürk'tü değil mi?
gönderebilir miyim?
Merhaba Göktürk abi.
Ben de Göktürk abime selamlarımı yolluyorum.
Selam.
Ama hiç emin değilim
O zaman hadi cevaplarınızı gösterelim.
Ben de selam söylemek istiyorum. Neyse ben kendi sorumda söylerim.
Tamam sen de söyle sonra şey yap.
Kendi sorumda söylerim.
Tamam.
Hadi kaldıralım.
Biliyor muyum?
Afyon, Konya, Afyon, Afyon.
Bildim mi?
Evet.
Afyon.
Bir dakika Konya'da okuyor muydu?
Hayır, Afyon Karahisar'da Afsü tıpta okuyor.
Afyon tıp.
Afsü gidiyor.
Afyon tıp.
Bence tıptan yarım puan alırım.
Aynen.
Üzgünüm Ebrar, ben nerede okuduğunu sormuştum.
Maalesef.
Böyle şamarlarız işte.
Olsun Ebrar, olsun Ebrar.
Olsun Ebrar.
Geçecek Ebrar. Ben, ben hala bir şey yapmadım. Bilmediğim soru yok evet. Teşekkür.
Arkadaşlar kamu spotu yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ben köyden geliyorum. Tipimden bellidir. Ve köyümüzde berber yok. Berber yok.
Nasıl yok? Nasıl yok? Nasıl yok? Al şunu git berbere. Adres var. Adres var.
Artık şapka takmam gerekmeyecek.
Hayırlı olsun.
Ama bu program için takacağım tabii ki de. Çünkü bu saçı kimse görmemeli.
O zaman ben skorları açıklayarak devam edeyim. Barkın hiçbir soruya yanlış cevap vermedi ve şu an birinci. Onun arkasında Sena ve Ebrar var. Sadece iki yanlış cevapları var. Gökalp de sonuncu.
Önemli olan sondan birinci olmak. Ah.
Niye
Şimdilik soruya devam ediyorum. Ebrar'ın en sevdiği müzik grubu. Hemen cevapları alıyorum.
Bir dakika.
Yabancı mı Türkçe mi?
Çok zor.
Hiç yardım yok. Jokerleriniz var hatırlatayım.
Ben Joker hakkımı ben Joker hakkımı kullanabilirim ama arkadaşlar ilk önce yazsın.
Tamam yazın siz. Sonra şey Joker hakkını kullanacak.
Ben Melek Naz'ı aramak istiyorum.
Tamamdır.
Televizyon yok.
Evet şimdi ben...
Televizyon mu yok?
Tamam. Şimdi Melek Naz'ı arıyoruz tekrardan.
Bence Meknaz bilir bu arada. Ben de biraz kağıdımı süsleyeyim.
Efendim size?
Şimdi Melek Naz, e, biliyorsun şu an yarışmadayız. Barkın Joker hakkını kullanmak istedi. Telefonu Barkın'a veriyorum.
Tamam, dinliyorum.
Melek Naz hızlıca söylüyorum. Ee, Ebrar'ın en sevdiğim müzik grubunun ismi ne?
Arctic Monkeys.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Güzel.
Sağ olun. Görüşürüz.
Tamamdır.
Tamam.
Maymun nasıl çiziliyor?
Hemen cevaplara bakalım.
Ay ben
Maymun nasıl çiziliyor? Aa ben mi göstereyim? Ha.
O Gökalp dışında herkes doğru bilmiş.
Utanç.
Olsun Gökalp.
Gökalp nasıl bilmezsin ya?
Sonunculuk da bir birinciliktir.
Nasıl bilmezsin ya? Telefonumun arkasında bile vardı.
Telefonun arkasında duman da var canım arkadaşım.
O,
Duman yasak ben.
o zaman Duman niye yazdın?
Ama duman benim en sevdiğim o yüzden.
Tamam.
Burada o hastanede kapağı her yerde Arctic Monkeys.
Evet arkadaşlar kapağından anlaşıyoruz. Evet.
Keşke mesajlarımı göster.
Mesajların gözükmüyor.
Tamam.
Tamam orayı sansürleriz biz sonra.
Hayır sansür etmeyecekler.
Tamam.
Olsun. Sansürleyeceğiz demeleri yeter.
Evet şimdi bence gayet zor bir soru var.
Melek Naz'ın boyu kaç santimetredir?
Ha?
Oo.
Bu çok zor bir soru.
Bir şey diyeceğim. Okulda ölçülen mi?
Oo. Evet şimdi o da güzel bir soru.
Okulda ölçülen mi?
Okulda ölçümüz yazmadık.
Yoksa kendi kendisi, yani kendisine söyledi.
Kendi boyunu öyle söyledi hani.
Şimdi
Bu kadarımdır. Hani bu boydayımdır diye söyledi. Bu kadar santim.
Şimdi Erciyes 100 metre olsa
Senin boyun kaç?
Ben bir okuyabilirim.
ben bir 70
O senden Bir tane bizim bir arkadaş var, onun ismi fasulye sırrı. Bir tane arkadaş var sedir ağacı. Hala uzuyor.
Ben bir tane not bıraktım Meleğe.
ben de bir not bıraktım ama.
Tamam. O zaman hadi şey cevaplarımıza bakalım. Ben de bir göreyim. 1.62, 1.62, 1.62, 1.65.
Oha tutturdun mu?
Üzgünüm hiçbiriniz tutturamadınız.
Ne? Ne?
Aa.
Oh.
1.63.
Ya.
Ya bir şey diyeyim mi? Melek 1.63 değilsin. 1.62'sin. Benden kısa olduğun için 1.62 oluyorsun.
Evet. Evet Melek 1.62.
Melek E- Everest'ten daha uzunsun Melek ben senden güveniyorum.
Melek. Hayır Melek notumu da okur musun?
Ben bu arada 1.62'yi salladım ha.
Bir santimle kaçırmışsın.
Melek benden kısa olduğun için ben 1.62 diyorum.
Everest
Ben bu haklı olduğumu düşünüyorum.
Everest'ten hesaplamadım gerçekten.
Sena da benimle aynı fikirde. Barkın da benimle aynı fikirde.
Evet, evet.
Gökalp'i boş ver.
1.65 ne oğlum?
10 1.65 benim.
Ben 1.65'im. Ben deyim o zaman.
Ebrar sen kısa bir arkadaşımızsın.
Hayır ben 1.65'im.
Hayır.
Senden kısa olacağını düşünmemiştim kusura bakma.
Ama benden kısa. Melek benden kısasın. Bunu bir daha vurguluyorum. Ve 1.62'sin. Yüksek ihtimal. Ben öyle düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Tamam. Şimdi sıradaki soruyla devam ediyoruz. Tolga hangi takımı tutuyor?
Ha.
Hangi takımla?
Ben telefon hakkımı kullanmak istiyorum.
Evet Ebrar kimi aramak istiyorsun?
Tolga'yı aramak istiyorum.
Hemen arıyorum.
Karar kararsız kaldım. O yüzden arayacağım.
Aa burası.
Ee, ben Joker hakkımı Tolga'yı arayarak kullanmak istiyorum.
Tamam hemen arıyoruz. Merhaba Tolga. Şimdi biz yarışmadayız. Ebrar Joker hakkını kullanmak istedi. Telefonu Ebrar'a veriyorum.
Alo Tolga şimdi sana bir soru soracağım. Hemen hızlıca. Beşiktaşlı mıydın? Tamam. Sağ ol. Görüşürüz.
Evet, bununla birlikte Ebrar'ın Joker hakları bitmiş oldu.
Ah be. Bir dakika yazıyorum.
Bu okunuyor mu? Okunuyor mu?
Ben okuyorum ama oradan da okunduğunu düşünüyorum.
Beşiktaş.
Ben de Beşiktaş yani.
Herkes doğru cevap verdi.
Ve
Evet, şimdi son sorumuz.
Sidelya'nın yani benim en korktuğum hayvan.
Ha. Ay bunun hakkında bayağı iyi anımız var. Biz e, köy okullarına, köy okuluna, e, köy okulundaki kardeşlerimize aktivite kitapçığımızı göstermek için ve onlara enerji hakkında sunum yapmak için gittiğimizde e, köydeki o hayvanla karşılaşmıştık ve Sideli için çok korkulu anlardı.
Onlar bizim dostumuzdur.
Ama yine de yine de bizim için çok tatlı bir anıydı yani. Sideli'yi korumaya çalışmıştık hepimiz.
Kale gibi etrafına durmuştuk arkadaşımızın.
Güzel bir an- anıydı ama umarım bir daha yaşanmaz.
Umarım.
Bir dakika köpek çiziyorum.
Tamam. Neyse cevaplara bakalım. Evet herkes zor bildi.
Aa fonk okunuyor arkada. Fonk değil arkadaşlar. Köpek yazıyor şurada. Ne?
O zaman şimdi ben sonucu açıklayayım ve birinciye ödülümüzü vereyim.
Birinci, birinci seçtiğin için teşekkür ediyorum. Halkımıza.
O zaman sonuncudan başlayayım. Üzgünüm Gökalp sadece 5 doğru cevap var.
Oha ne yaptın?
Aa kedi. Aa kedi. Şunu alsana sen.
Sena ve Ebrar ikinciliği paylaşıyor.
Yay!
7 doğruları var. Ve Barkın birinci 9 doğrusu var. Şöyle ödülünü verelim.
Al kardeşim. Mandalina.
Aa.
Yersin.
Kedi gitti. Bu bizim e, kedimiz Ponçik.
Kapaşına tak.
Yarışmamız burada bitti. <laughs> Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Aboneyim abone.
Aboneyim abone.
Tamam.